Evet.
Yaklaşık 3,5 yıldır üzerinde çalıştığımız minibüslerin özel halk otobüsüne dönüşümü projesinin nitekim 8. ayın ikisi itibariyle araçları çalıştırmaya başlayarak bir fiil bu tarihi reform projeyi hayata geçirdik. Şimdi öncelikle 65 yaş üstü engelli erişimli vatandaşlarımız, ayrıca şehit ve şehit yakınları, gazi ve gazi yakınlarını ücretsiz taşıyabiliyoruz. Araçlarımız son derece konforlu, güvenilirli, 24 saat hem ses hem görüntü kaydı yapan, kaybolan eşyalara anında müdahale edilen, araçların içerisinde herhangi bir nahoş hadisenin olması durumunda anında görüntü kayıtlarını alıp gerek belediye gerek emniyete ilettiğimizden dolayı vatandaşımız açısından gayet olumlu bir proje. Bu hem Akçaabat kamuoyunu hem Trabzon kamuoyunun gerçekten müthiş derecede bir dikkatini çekti. Vatandaş bu anlamda araçlarımıza ilk gün başladığımızdan beri müthiş derecede bir ilgisi alakası var. Vatandaş bu işten memnun. Bizler de bu işten memnunuz. Her şeyden önce ilkel taşımacılıktan kurtarıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizle beraber yapmış olduğumuz bu projeye Akçaabat kamuoyunun sahip çıkması gerekiyor. Bu proje tabii şu an minibüs, otobüs bağlamında yılbaşına kadar birlikte çalışacaklar. Ancak kamuoyu desteği çok önemli. Önümüzdeki haftalarda yine ücret tarifesinde bir indirim yapacağız. Belediye ile beraber yazışmalarımız devam ediyor. Akçaabat'taki sivil toplum örgütlerinin gerekse siyasi parti ilçe başkanlarının bu projeyle ilgili düşüncelerini açık ve net bir şekilde ortaya koymaları gerekmektedir. Bu Akçaabat'a yapılan bir hizmettir. Nitekim burada herhangi bir siyasi partinin oy devşirmesi gibi bir şey düşünülemez. Eğer Akçaabat'a bu proje yararlıysa yararlı olduklarını açık açık ortaya koymaları lazım. Zararlıysa da zararlarını ortaya koymaları lazım. Nitekim Akçaabat'ın nüfusu 120 bin, 130 bin. Geçen enteresan bir hadise yaşadık. Aracı sürüyordum. Bir tane bayan ablamızı aldık ve araca bindiğinde kart okuttu. Kart geçersiz kart dedi ama karta baktığımda İstanbul kart idi. İstanbul kartının Trabzon'da neden geçmediğini bayan ablamız bize sordu. Yani demek oluyor ki Türkiye'deki büyük şehirler bu işe çok daha önceden hamle yapmış ve geçmişler. Ama Akçaabatlı bir ablamız işte İstanbul'da yaşadığında niye İstanbul kartın Trabzon özel halk otobüslerinde veya Trabzon belediye otobüslerinde geçmediğini sorduğunda ben ne kadar bu işte geç kaldığımızı anladım. O yüzden Bu projenin başarısı ve başarısızlığı Akçaabat kamuoyuna mal olacak. Bu projenin başarısı ve başarısızlığı siyasi partilere mal olacak. Bu projenin başarılı veya başarısız olması Akçaabat Belediyesi'ne, Trabzon Belediyesi'ne mal olacak. Nitekim bizim Akçaabat Belediye Başkanımızın da seçim beyannamesinde minibüsleri otobüse dönüştüreceği projesi lansman tanıtım proje toplantısında gündeme getirmişti. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız Akçaabat'ta yapmış olduğu mitingde İçişleri Bakanımızın da katılımıyla beraber yapılan mitingde bu işe Akçaabat'tan başlanacağını söylemişti. Bu işin yılbaşında ben bir Akçaabatlı olarak son bulmasını talep ediyorum. Tamamen otobüs sistemine geçerek havuz sistemiyle beraber herkesin eşit kazanım sağladığı bir yerden çalışmaya devam etmelerini özellikle istirham ediyorum. Teknik bilgiler açısından da Yalçın Bey mutlaka size bilgi vereceklerdir. Ben şimdilik burada noktalıyorum. Sözü Yalçın Bey'e bırakıyorum.
Evet Yalçın Bey, gördüğümüz kadarıyla buradan tüm otobüslerin içi takip ediliyor, dışı takip ediliyor. Sürücülerin yaptığı hatalar, her şey neler yapıyor, nasıl, neyi takip ediyorsunuz bize?
Biz şoförlerimizin düzenli araç kullanıp kullanmadığını, kurallara uyup uymadığını, insanları mağdur edip etmediklerini buradan her türlü şeyi görebiliyoruz. Hangi durakta durdu, hangi durakta durmadı kayıt altına alabiliyoruz. Burada şoförlerimiz, insanlar araç içinde tacize uğradı veya farklı bir şey yaşadı veya farklı bir olay oldu. Her türlü görüntümüz kayıt altındadır. İnsanlar kaybolan çocuklarını nereye gittiğini, ne olduğunu buradan görebiliyorlar. Daha önce de yaşadığımız bir hadisede biz otobüs üzerinde mesela otogardan otobüse bindiğini gördük. Bunun haricinde günlük taşıdığımız yolcu sayısını, insanlar otobüse binip fazla ücret ödediğini, ödemediğini, atıyorum dedi ki biz dedi, ben Akçaabat'a kadar gittim, Akçaabat'tan Söğütlü'ye kadar gittim ama benden tam ücret aldı. Kayıt altında. Vatandaşımız geldiğinde çıkartıyoruz kaydımızı, gösteriyoruz. Diyoruz ki siz şu kadar seyahat ettiniz, şuradan şu araya bindiniz, sizin ücretiniz bu kadardır. Eğer haksızsa ücretini iade ediyoruz, haksızsa ücretini tam olarak alıyoruz, haklıysa ücretini iade ediyoruz. Fazla ücretini iade ediyoruz. Ekstradan otobüslerimizin yaptığı kilometre, otobüslerimizin güzergah dışına çıkıp çıkmadıkları, hat ihlali yapıp yapmadıkları, hat ihlal ederken buradan sahilden giderken şehir içine girip girmediği veya o durağın pas geçip geçmediği hepsini görebiliyoruz.
Mesela şu an bir otobüs baksak kaç kilometre hızla gidiyor, ne yaptığını.
Görebiliyoruz, görebiliyoruz.
Mesela bir otobüs plakası seçelim oradan.
Mesela şu 61N004 arabacımız şu anda 68 kilometre hızla gidiyor. 68 kilometre.
Nereden gidiyor peki onu da görebiliyoruz.
Şu anda hemen onu da görelim.
Şu anda 4 neresi? Şuradan haritayı büyütürsek daha rahat görürüz.
Evet.
Neredeymiş şu anda? Ben büyük ekran takmadığımız için Kuantum Otel'in yanından gidiyor. Şu anda Devlet Sahil yolunda. Merkez Bankası'nın oraya doğru gidiyor.
Beşirin. Evet, Beşir'in oradan ve otobüsün aynı anda dış görüntüsünü de görebiliyoruz.
Evet. Gitti. Görebiliyoruz. İç görüntüsünü de görebiliyoruz. Dış görüntüsünü de görebiliyoruz.
Kaç tane kamera var bir otobüste?
4 kameramız var. Bir ön kamera, bir şoförümüzü gösteren kamera, şoförümüzün arkasını gösteren kamera, bir orta kamera, bir tane de şoförümüzün oradan arabanın içine komple hakim olduğumuz bir kamera var. Yani aracımızın içine komple hakimiz. Komple aracımızın içinde ne olduğunu, ne bittiğini, neler yapıldığını görebiliyoruz.
Evet, bu yönden güvenlikli.
Çok güvenlikli. Yani bu sistemin Türkiye'de kullanılmasının sebebi zaten elektronik ücret toplama sistemi. Taşıdığımız yolcu sayısını bilmemiz.